Merhaba sevgili izleyenler, Trend Gündem'e hoş geldiniz. Bugün ilk konuğumuz Zafer Partisi Trabzon İl Başkanı Ferhat Tüysüz. Merhaba Ferhat Bey.
Merhaba.
Ferhat Bey, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Türkiye gibiyiz. Türkiye ne kadar iyi olursa biz de o kadar daha iyi olacağız inşallah.
Evet, iyi olması için neler yapmak lazım? Konuşacağız bunu. Ben ama önce Trabzon'la başlamak istiyorum bugün. Çünkü Trabzon'un gündeminde çok sıcak bir konu var. Bir HES projesi var. Uzungöl HES projesi. Halk ve çevreciler ciddi şekilde protesto ediyor. Bölge turizmine ve çevresine zarar vereceği endişesiyle projenin iptalini istiyorlar. Sizin bu projeye bakış açınız nedir Zafer Partisi olarak?
Önce bireysel olarak
Hı hı.
bölgesinde karşıyız. Şöyle bir durum var. İnsanlarımız belki bana bu konuda biraz kızacaklar ama bu projenin onaylanması aşamasında itiraz süreci döneminde hiç kimse itiraz etmedi.
Hı.
Proje onaylandıktan sonra insanlarımız orada tepki göstermeye başladılar. Yani onaylanmadan önce bu tepkileri gösterseydiler ya da işte bize de biz olalım ya da başka farklı çevre kuruluşlar olsun bunlara haber verilmiş olsaydı daha çok en azından daha ses getirebileceğimizi düşünüyorum.
Hı. Geç mi kalındı diyorsunuz?
Biraz geç kalındı. Dediğim gibi şu anda itiraz süresinde olduğu için herhangi bir itirazların kabul edilme durumu yok yani.
Evet, kesilecek ağaçlar. Bugün görüntüler geldi yine oradan. İnsanlar ağaçlara sarılmıştı gözyaşlarıyla. Bunların kesilmesini istemiyoruz diye.
Hem ağaçlarımız, yani bizim Karadeniz bölgesinde kırmızı benekli alabalık diye tabir ettiğimiz bir özel bir balık türü vardır. Bitme noktasında Karadeniz bölgesinde tamamen bitme noktasına getirdi bu HES projeleriyle
Hı.
derelerimizi, ağaçlarımızı, yani ormanlarımızı bitirme noktasına geldiler.
Hı.
Şu kadarını söyleyeyim, iktidarın gözü ne zaman doyacak diye bekliyoruz yani. Doymayacaklar gibi geliyor bana ama iktidarın gözü doymayacak.
Evet, peki Ferhat Bey, devam edelim. Trabzon'da sizin gözlemlediğiniz sorunlarla, şu anda gündem çok yoğun tabii, siyaset bütün gündemi, konuşmaları kaplamış durumda. O zaman birazcık yerel gündemden, insanların sorunlarından, ekonominin sebep olduğu sıkıntılardan bahsetmekten uzaklaşıyoruz. Onun için ben size Trabzon'u soracağım. Trabzon'da ekonomi kendisini nasıl hissettiriyor?
Trabzon'da ekonomi Yani hayat pahalılığı malum Türkiye gibi, Türkiye'de olduğu gibi ama Trabzon Türkiye'de en pahalı olan ikinci il.
Hı.
Yani hayat koşulları burada biraz daha ağır. Çünkü iş alanımız yok. İnsanlarımız, gençlerimiz işsiz. Malum ev kira fiyatları uçuk. Yani asgari ücret işte 17 bin küsür lira, ev kiraları 20 bin lira Trabzon'da.
Hı.
Orta halli bir evin kirası 17-18 bin lira, 20 bin lira bu civarda. Dediğim gibi iş sahası zaten yok, herhangi bir fabrika yok. Ekonomik şartlar Trabzon'da çok daha ağır. Düzelmesi için de Trabzon'da bir iki projemiz var ama tabii bunu şu anki iktidar ne kadar ciddiye alır, ne kadar almaz. Bununla ilgili çalışma yapıyoruz, sunuyoruz da bazen ama değerlendirilmiyor tabii. Buna bakalım.
Ferhat Bey, sunduğunuz bu çalışmaları paylaşabilir misiniz bizimle, projelerinizi?
Şöyle bir şey söyleyeyim ben size. En basiti hayvancılık üzerine mesela. <coughs> Pardon. Nedir? Köylerimizde meralarımız vardır bizim. Meraların insanlara açılması. Çünkü Karadeniz'de şöyle bir durum var. Yani doğuda insanların, yani bir ailenin 50 dönüm yeri olabilirken Trabzon'da ya da işte Giresun'da böyle bir durum yok. Ne var? Trabzon'da bir kişi başına düşen yer olarak, arazi olarak bir dönüm, iki dönüm fındıklığı var insanların. Başka bir yeri yok. Meralarımız boş dururken insanlarımız mecbur dışarı göç ediyor. Hayvancılık yapamıyor, tarım yapamıyor çünkü arazisi yok. Burada meralarımıza dediğimiz gibi el konuldu devlet tarafından, yani insanlarımız yaylacılık yaptığı dönemde şimdi ormaniye ile beraber boş araziyi bile ormaniye el koydu. İnsanlarımızı oralardan uzaklaştırdı. Haliyle köyde insanlar yapacak bir şey bulamayınca, arazi ve arazide olmayınca şehre göç etmek durumunda kalıyorlar. En büyük sıkıntımız zaten Trabzon için de bu, Karadeniz için de böyle. Bunun dışında yine okullarımızın, köy okullarımızın tekrar açılması ve atanamayan öğretmenlerimizin, özellikle Trabzon'un pilot ili olarak biz sunduk bunun projesini.
Hı.
Bu okulların tekrar faaliyete geçirilmesi ve dediğim gibi atanamayan öğretmenlerin buralarda görev alması tekrar köylere dönüşü sağlayacaktır. Ve meraların tekrar halka açılmasıyla beraber birinci büyük projemiz bu. Hem tarıma, hayvancılığa yönelik ve şehire göçü durdurmaya yönelik bir projemizdir bu. İkincisi şehirdeki kadınlarımızın bir şeyler üretip hani sadece kendilerine ait bir pazar kurulması ve onları gelip orada belediye kontrolünde satışa sunması ya da belediye imkanlarıyla bunun internet üzerinden de yapılabilirdi. Böyle bir <coughs> proje sunduk. Ama herhangi bir dönüş daha alamadık.
Siz yerel yönetime sunuyorsunuz değil mi bu projeleri?
Evet.
İletişiminiz nasıl? Kolay sağlayabiliyor musunuz? Ne zaman sundunuz mesela bu projeleri?
Yani
Ne kadar zamandır ses yok?
şimdi ben seçimde kendi projelerimiz zaten bunlar. Seçimden sonra da bu hemen seçimden sonra, yani bir seçimin peşinden bir ay sonra bu projeleri sunduk ama hala bir dönüş yok. Yani çok Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı
Evet.
Pek şeyimiz yok. Yani irtibat sağlayamıyoruz kendileriyle.
Hı. Kentten köye göçü desteklememiz gerekiyor ve bunun için de iki proje sundunuz. Peki kente olan bu göçüş nasıl bir göçme, nasıl bir altyapı sıkıntısı yaratıyor kentte? Nasıl sıkıntılar yaratıyor bu yoğun nüfus?
İşsizlik dediğimiz gibi bir de ucuz iş gücü mecburiyeti doğal olarak yani insanlar çalıştığı zaman hakkını alamama gibi bir durum oluyor.
Hı.
Çünkü her taraf işsiz insan dolu.
Hı.
Yani
Kente taşınınca herkes bir çalışma isteyen fazla nüfus oluyor tabii.
ulaşım sorunu oluyor doğal olarak. Yani her bölgeden her bölgeye şeyimiz yok. Dolmuş hattıdır işte ya da ne diye belediye hattı yok.
Hı.
Bu sıkıntı oluyor, trafik sıkıntısı oluyor. Bunlar hem maliyet hem eziyet insanımıza. Trabzon'da bir yağmur yağdı. Trabzon yağmurlu bölgedir. Yani Karadeniz bölgesi yağmur bölgesidir.
Hı.
Bir yağmur yağdığı zaman trafiğimiz felç oluyor. Yani 5 dakikalık mesafeye yarım saatte gidiyorsunuz. Bunları komple sıkıntı. Ve dediğim gibi yani eğitim en güzelinin en köylerde verileceğinin taraftarıyım.
Hı hı.
Yani oraya gelen öğretmenimiz de hem kendisini tarım alanında köyde durduğu için yetiştirir. Oradaki çocuklarla ilgilenmek zorunda hisseder. Kendini biraz daha, daha kaliteli eğitim alacağına, vereceğine inanıyorum. Yani öğretmenlerimiz köylerde daha kaliteli eğitim verir taraftarıyım ben. Bu düşüncedeyim.
Başka altyapı eksiklikleri var mı? Yağmur yağıyor, trafik kilit oluyor dediniz.
Sel götürüyor Trabzon'u. Şimdi dediğim gibi yani yolda yürüyemez hale geliyorsunuz. Çoğu yerde hemen hemen bir ayak bileklerinize kadar yağmur suyu biriken bölgeler oluyor. İnsanların evini su basan bölgeler oluyor. Onlarla ilgili altyapı çalışmaları yapıldı ama yeterli değil.
Peki fabrikada yok dediniz. Yetersiz sanayi alanları bir problem tabii ki. İş gücü sağlayamıyor, istihdam sağlayamıyor. Bu konuyla ilgili çalışmalar var mı?
Konuyla ilgili herhangi bir çalışma, hükümetin işte Büyükşehir Belediyesi'nin herhangi bir çalışması yok.
Sizin eğer Zafer Partisi gelse, Zafer Partisi'nin belediyecilik anlayışı nasıl olacak? Yani neyi farklı yapacaksınız bu sorunları çözmek için?
Dediğimiz gibi yani biz bireysel ilgili söyleyeyim ben bunu. Nedir? Halkımızla iç içe oluyoruz. Yani halktan kopuk değil. Sadece seçim zamanı halkın yanında değiliz. Biz her gün sahadayız. Her gün insanlarla uzakta konuşuyoruz. İnsanlarımızla konuşup Bir kamuoyu oluşturup bu kamuoyuyla beraber Trabzon'a neler yapabiliriz? Bunları tartışması lazım. Şu anki belediye başkanlarının da tartışması, yani sadece Trabzon için demiyorum. Tüm şehirlerimiz için, tüm belediyelerimiz için yani belediye başkanı olduktan sonra halktan uzaklaşmanın bir mantığı yok. Halkla beraber iç olup sorunlarımızı hep beraber dile getirip çözümün noktasında da hep beraber fikir alışverişi yaparsak daha kolay olacağını düşünüyorum ben. Daha kolay olacak. Bütün Türkiye genelinde de bu şekilde olacağını düşünüyorum.
Size en çok hangi sorunla geliyor Trabzonlular?
İşsizlik, pahalılık.
İşsizlik için Zafer Partisi'nin bakışı nasıl? Nasıl çözülmeli? Özellikle genç işsizliği. Bir de tabii ki beyin göçü var Trabzon'da. Bunu nasıl engellemeyi düşünüyorsunuz?
İşsizlik için şöyle bir şey söyleyeyim. Yani belediye imkanlarıyla beraber bir fabrika kurulabilir. Trabzon'da fabrika kurulacak alan çok. Ne tarz bir fabrika kurulabilir? Tabii bunu iş sektöründe olan iş adamlarımız daha iyi bilir. Hani iş adamlarımızla görüşüp işte şöyle bir örnek vereyim ben size mesela. Bu belki Trabzon'un ayıbıdır zaten. Trabzon'un büyükşehirin yine ayıbıdır. Bizde şey vardır. Hekimoğlu, Celil Hekimoğlu bir iş adamımız vardır. Trabzon'da bu adam kiralık yer istediği zaman belediyeden fabrika için bu adama Trabzon Büyükşehir Belediyesi yer vermedi. Gümüşhane Belediyesi'nin dediler ki gelin kiralamayın. Ben size 50 yıllık ücretsiz gelin fabrikanızı burada kiralayın, kurun diye yer vereyim dedi. Celil Bey sağ olsun Trabzon'u terk etmedi. Yine bir arazi satın alarak bir fabrika kurdu kendisi burada. Yani fabrika derken bir alan kurdu. En az hemen 455 kişiye yakın istihdam sağlıyor.
Hı hı.
Yani bu şekilde iş adamlarımızın buradan kaçıldığını düşünüyorum. Yani insanlar bir şeyler yapmak istiyor ama belediyeler bu insanlara yardımcı olmuyor konusu kanaatine vardık artık biz çünkü. Yani biz dediğim gibi iş adamlarıyla görüşüp ne yapabiliriz? Bizim belediyeciliğimizde biz ne yapabiliriz? Ya da bizim iktidarımızda nasıl bir saha oluşturalım, insanlarımıza istihdam sağlayalım konusunda iş adamlarıyla ve halkımızla fikir alışverişi içerisinde bulunup bir yol izleyeceğiz.
Ferhat Bey, gençlerle aranız nasıl? Gençler Trabzon'dan ne bekliyor? Neden orada kalmıyorlar?
Gençler şu anda Türkiye'de kalmak istemiyorlar. Malum hayat koşulları, malum eğitim seviyemiz, malum eğitimini de tamamlasa iş bulamaması. Yani geçen gün daha burada bir hafta olmadı. Aynı gün içerisinde farklı farklı 5 tane atanamayan öğretmenimiz geldi. 98 puan alıp atanamayan öğretmen demek ne demek? Türkiye'nin vicdanına sunuyorum ben bunu. Yani insanlarımızın vicdanına soruyorum ben bunu. 98 puan alıp atanamamak ne demek yani?
Bu çocuğun geleceğini çaldık. Ülke olarak biz bu çocuğun geleceğini çaldık yani. İnsanlar huzur bulamadığı, iş bulamadığı yerde kalmamak için elinden geleni yapıyor. Fırsatını bulduğu zaman yurt dışına kaçmaya, fırsatını bulduğu zaman işte örnek veriyorum İstanbul'a kaçmaya, daha büyük şehire kaçıp hani en azından hiçbir şey bulamasam bile asgari ücretli bir yerde rahatlıkla çalışabilirim mantığıyla Trabzon'dan kaçmaya başladı artık. Trabzon'dan ve Türkiye'den, Türkiye yani bütün şehirlerimizde aynı şekilde.
Öğretmen atamalarında mülakat konusunda ne düşünüyorsunuz? Zafer Partisi bu konuyu destekliyor mu?
Mülakatı desteklemiyoruz. Böyle mülakatı desteklemiyoruz. Yani insanlar sınava girip doğru düzgün bir sınava tabi tutulduğunda aldıkları puanın yeterli olması gerektiğini düşünüyoruz. Şimdi sözlü mülakatta benim o günkü psikolojimi siz beğenmeyebilirsiniz. Mülakata çıktım ben, benim o günkü psikolojimi benim bir dakikalık mülakatla benim geleceğimle oynayamazsınız. Bir dakikalık mülakatla benim geleceğime karar verme hakkını hiç kimse kimseye vermemeli. Yani belki benim siyasi görüşümden hoşlanmayacak insan, belki duruşumdan hoşlanmayacak oradaki kişi, hani sorduğu sorunun cevabını versem bile ya da sözlü mülakatı geçsem bile belki duruşumdan hoşlanmayacak ki biz bunları yaşadık. Yaşayan öğretmenlerimiz olsun, bunlarla görüştük yani. Durum bu. Mülakata yani en azından sözlü ya da işte karşılıklı mülakat olmamalı. Yani ben 98 puan almışsam ya da bana yetecek olan puan almışsam ben atanmalıyım. Torpilsiz bir şekilde yani 98 puan alamayan 98 puan alan öğretmen atanıyor, atanamıyor. 63 puan alan öğretmen atanıyor. Mülakat.
Bir adaletsizlik var orada diyorsunuz. Peki Ferhat Bey, yine gündemimizde sağlık var. Aile hekimleri yeni getirilen yasayı protesto ediyor biliyorsunuz. Birinci basamaktaki düzenlemeleri. Nasıl sağlık hizmetleri Trabzon'da?
Trabzon'da şöyle söyleyeyim. İnşallah gelin ağırlayayım nesli. Ben de beraber hastanelerimizi gezelim. Doktorlarımız, hastane doktorumuz yok. Yani gittiğiniz zaman hastaneler yine ana baba günü. Hani şöyle diyorlar ya, şu anki iktidar biz sağlık sisteminde devrim yaptık diyorlar ya. İnsanlarımız artık ya evinde bekliyor, yine hastaneler ana baba günü çünkü doktor bulamıyorsunuz. Yok doktor. Stajyerlere bırakılmış. Doktor hastanelerde kimin ne olduğu belli değil. Gidiyorsunuz hastaneye. Hastanede 1-2 saat bekliyorsunuz ya da işte evinizde 1-1,5 ay bekliyorsunuz. Yani şu anki sağlık sistemi çökmüş durumda zaten. Yani bu ülkenin de böyle büyük ihtimalle. Yani en azından İstanbul'da falan görüştüğümüz insanlar aynı şeyleri söylüyorlar. Ya da diğer illerde, büyük şehirlerde. Trabzon'da malum aynı şekilde. Sağlık sistemi çökmüş durumda.
Peki bu konuda parti olarak bir yol haritanız var mı?
Parti olarak yol haritamız şudur. Doktorlarımıza defolun gidin diyenler vardı biliyorsunuz. Biz doktorlarımıza sahip çıkacağız. Hastalarımıza sahip çıkacağız. Hastanelerimize sahip çıkacağız. Çok yakında biliyorsunuz bu öldürülen çocuklarla ilgili, hastanelerde öldürülen çocuklarla ilgili tamamen gündemin dışına taşındı olay. Üstü kapatıldı.
Hı hı.
Hükümet yine üzerinde durmuyor. Adalet Bakanlığı yine üzerinde durmuyor. Savcımıza el çektirildi görevden biliyorsunuz. Yani bu olayı ortaya çıkartan savcımıza el çektirildi. Ne yapılmaya çalışıyor? Uzun kime dokunuyor bunu yani?
Daha sonra aslında öyle bir şey yok dediler ama farklı görevini tamamladığı başka bir şekilde başka bir yere iletildi dosya dediler ama belki de
Ya ben
bir sesli bir gülümsemeyle karşılık verdiniz Ferhat Bey.
bir şey de söylemeye gerek yok. Gülümsemem her şeyi ortaya dökmüş olması lazım.
Hı. Peki aile hekimleri yasasıyla alakalı ne düşünüyorsunuz?
O konuya çok
Performansa göre maaş diye yorumluyor aile hekimleri bunu. Hasta sayısına göre maaş. Ve biz bunu istemiyoruz diyorlar. O zaman kalite düşecek diyorlar.
kesinlikle kalite düşeceğine eminim. Şöyle, yani bir konuştuğumuz konu ticaret değil ya da bir şey üretmek değil, insan sağlığı. Doktorlarımıza, aile doktorlarımıza çok iş düşüyor bu konuda. Özveri bekliyoruz onlardan. Hani özverili olsunlar. Ülkemize kimse onlara kale almasa bile ülkemize, insanımıza hizmet etsinler. İnşallah herkes bir gün hak ettiği değeri ülkemizde görecek.
Ferhat Bey, peki mülteci konusunda partinin net duruşu belli. Trabzon'da bununla ilgili bir problem yaşıyor musunuz?
Trabzon'da şimdi şöyle, Trabzon insanına ben şahsen yaşıyorum. Yaşayan arkadaşlarım, yani Zafer Partilerinin hepsi mültecilerle ilgili Trabzon'da olsun ya da farklı şehirlerde olsun sorun zaten yaşıyor. Trabzon'da şöyle bir durum var. İnsanlarımızın, yani Trabzon insanı bu mültecilere acıyor. Yani evsizler işte vatanlarından kopmuşlar gelmişler. Tamam eyvallah, vatanlarından kopmuşlar gelmişler. Trabzon'da iş yokken bizim işimizi elimizden almışlar. Trabzon'da ev kirası 1000 lirayken Trabzon'da ev kirası 15.000 lira oldu. Yani bunu anlattığımız zaman hak veriyorlar bize. Bir de şöyle bir durum var. Trabzon'da uyuşturucu kullanım yaşı çok aşağı düştü ve çok kolay ulaşılabilir hale geldi. Metamfetamin midir nedir? Sentetik madde. Trabzon'da Afganlı çok. Suriyeli yok Trabzon'da. Yani çok nadirdir Suriyeli. Atıyorum işte <clears throat> 5000 tane göçmenden 100 tanesi Suriyeli, geri kalanı Afgandır.
Metamfetamin de Afganlar üzerinden, Afganistan ve İran üzerinden ülkemize girişi biliniyor. Trabzon'un da metamfetamin kullanım oranı bayağı bir artık, yani artmış durumda. Bunu da ben Afganlara bağlıyorum. Ama insanımız, yani Trabzon insanı dediğim gibi acıyor, sahip çıkıyor, sahipleniyor. Yarın öbür gün İstanbul gibi olduğumuz zaman, işte İstanbul'da ya da büyük şehirler, diğer şehirlerimizde yaşanan olaylar olduğu zaman Trabzon insanı çok daha büyük tepkiler verecek. Yani önünü alamayacağımız olaylar Trabzon'da yaşanacak. Yani Trabzon insanı sabırsızdır, Trabzon insanı tamam merhametlidir ama Trabzon'un insanının canı yandığı zaman canını yakanın canını aşırı derecede yakar yani. Bunların içinde şimdiden dediğim gibi hükümetin, iktidarın, işte belediyelerin bununla ilgili çalışmalar yapıp bunları bir an önce Trabzon'dan sağlıklı bir şekilde ülkelerine mi gönderiyorlar ya da toplama kampına mı gönderiyorlar, bir yere göndersinler.
Uyuşturucu konusunda yeterli önlemler alınmadığını, çalışmaların yeteri kadar yapılmadığını mı düşünüyorsunuz?
Öyle söyleyeyim. Yani ihbar olduğu zaman polisimiz tabii ki çalışıyor. Yani emniyet kuvvetlerimizi burada suçlamıyorum.
Hı hı.
İhbar olursa çalışıyor. Ya da işte denetimler yapılıyor. Trabzon denetlenen bir şehirdir. Yani sokakta yürürken bir anda polis çevirip kimliğinizi sorabilir, üstünüzü arayabilir. Biz bu durumdan rahatsız da değiliz kesinlikle. Olması gerektiğine inanıyoruz. Ama yeterli değil. Yani sadece işte sokakta ya da trafikte beni çevirip değil, baskınların, operasyonların artırılması yönünde fikrimiz var.
Evet. Ferhat Bey, son olarak Trabzon halkının beklediği ne var? Bir cümleyle özetlerseniz.
Trabzon halkının beklediği güzel bir iş sahası ve kaliteli yaşam.
Hı hı. Peki. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, Trabzon'u anlattınız, görüşlerinizi paylaştınız. İyi çalışmalar diliyoruz.
Size de kolaylıklar diliyorum.
Hoşça kalın.
Adım.
Sevgili izleyenler, yayınımız devam ediyor.